İnsan bilmediklerinin esiridir. HaMorya Eğitim ve ibranice Kursu.
Kıvılcımın Yolu, Bölüm 21, Kıvılcımın Şarkısı. Nesiller boyu yoldan geçen her kıvılcım o yegane ruhtan kırılarak bu dünyaya düşen diğer ruhlara kendi kutsi kazanımlarını miras bırakmak için konuştular ve yazdılar. İlk konuşmaya ve yazmaya başlayan içinde bulunduğu çevrenin darlığından ve henüz sonsuz yaratımın sırlarını soranların az olmasından dolayı üstü örtülü bir anlatım diliyle yola sadece birkaç işaret bırakmıştı. Az bildiğinden değil, aksine kendisinden sonra gelecek her kıvılcımdan çok daha fazla biliyordu. Ama bunu kaç kişi soruyordu? Yazıldığı gibi, kap yoksa ışıkta yok. Bir diğer ifadeyle, soran yoksa cevapta yok. Yaratımın düşüncesi nasıl genişliyorsa, nesillerin içinde ışıldayacak ruhların kapları da genişledikçe, sorular çeşitlenmeye, çetrefilleşmeye, hepsinden önemlisi daha da amaçsal olmaya başlayacaktı ki bunun bir izdüşümü gibi evrende genişlemeye devam ederken, onu kabul edecek kaplarda genişliyordu. Bir nesil gelip, bir nesil giderken aynı ruhun kıvılcımları, her nesilde kendi gelişimlerini tamamlamaya devam ediyorlardı ve bu gelişim iki yasa üzerine ayakta duruyordu. Hür iradenin baskı altında kalmadan yapacağı seçimler ve onun lütfu ile, lütfu harekete geçiren ise soru sorma cesaretini gösteren kıvılcımların asla yılmayacak tutkusuydu. İsteyen varsa her zaman verende olacaktı. Sözler kavramlara, kavramlar duygulara ışık olurken harfler, semboller, rakamlar, kabı ve yolu tanımlamak ve tamamlamak için bulundukları sonsuz yerden bir bir kıvılcımların maceralarına eşlik edeceklerdi. Tüm tanımlama araçları daha yaratım başlamadan önce yaratımın düşüncesinde zaten varlardı. Bir çocuğun giyinilmeyi bekleyen kıyafetleri gibi. Harfler kelimelerde, kelimeler hikayeler içinde ışıldamaya başlarken oluşumun esaslarını anlatan yedi sefirotun kendi aralarındaki uyumunu seslendirircesine melodilerde yeryüzünden yukarı doğru yükselmeye başlıyordu. Sonsuz görkemin her kabın içinde konaklaması kendisini dışarıya ezgiler olarak geri gönderiyordu. Artık direkt kaba giren ışık kabın hayranlığını şarkılara dönüştürerek geri yansıtıyordu. Reşitliğini edinen kıvılcım onu dilediği şekilde ifade edip anlatabiliyordu artık. Sınırı olmayan dünyaların sınırı olmayan biçimleriyle. Harfler, renkler, rakamlar, notalar, semboller, hepsi ondan geldiği gibi erdem dolu anlatımlarla tekrar ona dönerken, böylelikle her kıvılcım onun içinde ışıldayabiliyordu.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kanala destek olmak için katıl ve teşekkür butonlarını kullanabilirsiniz.